Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
Azerbaycan Savunma Bakanlığı, Ermenistan'ın son dönemde Kelbecer yönünde ağır silahlar, Tovuz yönünde ise quadcopter kullanarak provokasyonlar yaptığını öne sürdü. Bakanlık, Ermenistan'ın son dönemde yaptığı savunma anlaşmalarına atıfta bulunarak Amerika Birleşik Devletleri'nin Ermenistan'da gerçekleştirdiği askeri tatbikatlar, Fransa'nın Ermenistan'a öldürücü silah sağlaması ve Avrupa Birliği tarafından başlangıç aşamasında Ermenistan'a 10 milyon euro değerinde askeri yardım sağlanması Ermenistan'ı bu tür provokasyonlara teşvik ediyor ve Azerbaycan'a karşı bir sonraki savaşa hazırlandığını gösteriyor iddiasında bulundu. Açıklamada Azerbaycan Savunma Bakanlığı Ermenistan'ı ve onun patronlarını Güney Kafkasya bölgesinde yeni bir savaş ortamı yaratma niyetlerinden kaçınmaları gerektiği konusunda bir kez daha uyarıyor. Ülkemize yönelik bu tür provokasyon eylemlerine son verilmediği takdirde Azerbaycan Cumhuriyeti Silahlı Kuvvetleri'nin cephaneliğindeki tüm imkanlar kullanılarak meşru müdafaa amacıyla gerekli misilleme tedbirleri alınacaktır dendi. Ermenistan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ani Badalyan ise yaptığı açıklamada iddialara yanıt verdi. Badalyan, sınır olaylarının soruşturulması veya bunlarla ilgili bilgi verilmesi konusunda Ermenistan'la Azerbaycan arasında ortak bir mekanizma oluşturulması yönünde yapılan teklifler Azerbaycan tarafından cevapsız kalıyor. Böyle bir mekanizmanın kurulması her türlü durumun aydınlatılmasına olanak tanıyacak ve yanlış bilgilerin yayılmasının önüne geçecektir dedi. Sözcü aynı zamanda Ermenistan Cumhuriyeti'ni gerilimi tırmandırma söylemine dahil etme girişimleri de kabul edilemez. Ermenistan hükümeti barış gündemine bağlı kalmaya devam ediyor ve bu stratejiden sapmayacaktır dedi. Badalyan son dönemde yapılan anlaşmalarla ilgili olarak Ermenistan Cumhuriyeti Silahlı Kuvvetleri'nde reform yapılması, silah teçhizatı edinilmesi ve savaş kabiliyetine sahip bir orduya sahip olmanın her ülkenin egemenlik hakkı olduğunu defalarca ifade ettik. Savunma ve güvenlik alanında uluslararası alanda tanınan topraklarının korunmasının ötesinde bir başka amaç yoktur diye konuştu ve silahlı kuvvetlerin reformları sürecinde Ermenistan Cumhuriyeti'nin yalnızca uluslararası hukuk çerçevesinde hareket ettiğini belirtti. Ermenistan Cumhuriyeti'nin diplomatik kanallar aracılığıyla ve kamuoyuna açık olarak Azerbaycan'a sunduğu karşılıklı kontrol mekanizması oluşturulması teklifini Azerbaycan'ın yanıtsız bıraktığını tekrar hatırlatan Badalyan, yine de bu teklif hala geçerli dedi. Ermenistan geçtiğimiz günlerde bir kez daha ateşkes ihlali yapmıştı. Azerbaycan Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada yerel saatle 22.10'da Azerbaycan ordusuna ait Kelbecer ilindeki İstusu yerleşkesindeki mevzilere Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'ne ait mevzilerden ateş açıldığı aktarılmıştı. Ayrıca Ermenistan, Indian Aerospace Defense News'ın ilk sayfasında yayınlanan ve Hindistan Savunma Bakanlığı'na dayandırılan habere göre 2024-2025 yılları için 600 milyon dolarlık silah siparişi vererek Hindistan'ın bir numaralı silah ithalatçısı olmuştu. Ermenistan'ın İran'la da silah tedariki için anlaşma yaptığı iddia edilmişti.